Dostlarım, Warrior serimizin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Hafif karlı ve bir o kadar da soğuk Maradon'dan hepinize selamlar, saygılar. Sonunda level'ımızı yetmiş yapabildik. Bakalım bu bölümde yetmiş skill'imizi açabilecek miyiz? E, güzel, dolu dolu bir bölüm oluşturmaya çalışacağım. E, umarım beğenirsiniz. Şimdiden e, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Dostlar, toplam on beş kişinin ödül kazanacağı çekilişimizi de yapalım. E, daha fazla uzamadan. Şimdi e, ilk defa çekiliş yapacağım için e, bu sitenin birkaç tane videosunu izledim. İnşallah yanlış bir şey yapmam. E, şöyle şunu bir kapatalım. E, Ihlamur Ümit çekilişi. Tamam. Kazanan sayısı on beş. üç kişi de yedek talihli olsun. Her kullanıcıyı bir kere say diyoruz. Ee, link Ihlamur. İleri. Toplam doksan katılım tespit edildi. Ücretsiz deneme. Devam et. Burada zaten çıkıyormuş. Tamam, video çıktı. doksan yorum, seksen bir like. Tamam, tüm yorumlar çekildi diyor. Her şey tamamlanmış. Tamam. Geri sayım süresi. Ha, ne diyor? Bu satın alarak geri hemen kullanabilirsin. sekiz saniye mi? sekiz saniyede çekecek herhalde. Tamam, neyse, katılımcıları gör diyelim. Burada da tamam, katılımcılar var. Şöyle çekilişi başlat dediğimizde çekmeye başlıyor. sekiz saniyeden geri sayıyor o zaman. Çok uzun ya. Neyse bakalım. İlk kazananımız Halil yetmiş dokuz. İkinci kazananımız Murderer yirmi altı altmış. Üçüncü kazananımız M Sefa kardeşimiz. Bu üç arkadaşımız bizden e, peri kazandılar. Diğer arkadaşlarımıza bakalım. E, dördüncü arkadaşımız Story Crafter Studio. Beşinci arkadaşımız Odin altmış bir altmış beş. Altıncı arkadaşımız Yusuf Doğukan Yiğit yetmiş yedi on dokuz. sekiz Mert Ceyhuni iki yüz elli yedi. dokuz Selçuk Alamur yetmiş iki yetmiş dokuz. on Erdem Göztepe yetmiş iki altmış beş. İsa Kocabıyık, Mert Aydın kırk sıfır sekiz, Aytaç Coşkun, Hepsi Tube, Emre İşcan altmış iki otuz, Mustafa Erim kırk bir otuz bir, on beş kişi, Şerif Çalışkan on bir, User işte ismi yok ama oyun içindeki e, Sarucan'mış ve Jack London. Bu üç arkadaşımız da yedek talihli. Ulaşamadığımız kişilere sırayla buradan ödüllerini vereceğiz. Kazanan arkadaşlara hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Toplam on beş arkadaşımız bizden ödül kazandı. üç kişi peri, geri kalan on iki arkadaşımız da H P, M P, o geniye güzel günlerde harcasınlar, güzel günlerde kullansınlar inşallah. Dostlarım ufak bir açıklama yapmak istiyorum. Biliyorsunuz ki birden fazla cihazla farm yapıyoruz. Yapmaya çalışıyoruz daha doğrusu. Ama birkaç günden beri hesaplar kapalı. Bunun da sebebi şu. Öncelikle hepinize destekleriniz için ve iyi dilekleriniz için teşekkür ederim. Ee, örnek verecek olursak G G slotuna gidiyorum. Arkadaşımız bizi YouTube'dan takip ediyor. Bizi gördüğü zaman YouTube'a selam gönderiyor. İyi dileklerini iletiyor. Sağ olsunlar. Ama e, böyle olduğu için bir slota bırakamıyorum. Daha doğrusu hani K S atamıyorum. E, atmak da istemiyorum. Yani benim prensiplerime aykırı. Belki birkaç kişiye K S atmışımdır. Mecbur kaldığım için atmışımdır. Ama onun dışında e, böyle gidip de e, mafyacılık yapmak istemiyorum. Yani bu sebepten ötürü e, altı tane telefon ve altı hesabı satacağım. İki cihazda problem olduğunu düşündüğüm için onları e, satmıyorum ama diğer altı cihaz problemsiz. Yani onları satıp e, buraya yönelmek istiyorum. Tek bir hesabı yönelmek istiyorum. Çünkü e, içerik üretmek ve video editlemek gerçekten zor ve uğraş isteyen bir şeymiş. Ve benim de o kadar vaktim yok. Çünkü o cihazlarla uğraşmak, slot kavgası vermek, o, o üstlerini boşaltmak, yani ekstra bir efor. Gerçekten ekstra bir efor ve benim onlara şu anda ayıracak vaktim yok. Çünkü e, buraya yönelemiyorum. Yani içerik üretemiyorum. Aklımda çok video var ama e, video editlemekten, işte video çekmekten onlara bakmaya vakit harcayamıyorum. İşte onları satacağım. Oradan gelen parayı ya karakterimize yatırım yaparız ya da başka şeyler yaparız. E, ona da o zaman bakarız. E, bu da küçük bir dipnot olsun. E, tek bir hesap üzerinden olabildiğince güzel bir şekilde devam edeceğiz. Dostlar şimdi bir parça daha art sekiz çitinimizi alıyoruz göğüslük olarak. E, Rage of Gumbo arkadaşımız, teşekkür ediyoruz kendisine. on beş G B dedi. E, on dört buçuğa bıraktı. Art sekiz çitin göğüslüğümüz hayırlı uğurlu olsun. Şu şekilde. Gerçi art sekiz no limit parlamıyor. Parlar diye baktım ama olsun. Devam. Dostlar şimdi yüz yirmi iki tane Monster Stone'a hızlı bir şekilde gireceğim. E, burada daha ilk drop olarak e, rol aldık. Güzel oldu. E, şimdi ben sizi e, bunu izlemek için videoyla baş başa bırakıyorum. İyi seyirler.
Dostlar burada e, baştan kayıt almayı unutmuşum. Sonradan kayıt açtım. iki yüz küsür e, M S var burada da. Bu videoda bayağı M S gireceğiz. O skill'i açacağız. Bu videoda o skill açılacak.
Dostlar uzun uğraşlar sonucu Ares ikiye sonunda girebildik. Şöyle e, bir pazar kurmuştum. Şimdi size göstereyim. Bastığımız R sekiz çitini on altı buçuk G B'ye sattık. E, bunlar old takılar. Bunlar çok bir şey değil. Şunları alalım. E, paramızı toplayalım şuradan. Güzel paraya sattık. E, şart ve artı yedi Raptor basmıştık. Onları da sattım. E, onları kaydına alamadım. Şu şekilde üç yüz seksen beşe şart vardı pazarda en ucuz. Ben dört G B'ye koydum. Raptor'da e, dört yüz on civarında falandı. Onu da dört yüz yirmi beşe koydum. İkisi de satıldı. E, şimdi asıl e, konumuza geldik. Asıl konumuz şu. Artık e, yetmiş skillini açalım istiyorum. Sonunda e, kendi emeğimizle, yani dışarıdan almayaraktan elimizdeki M S'lerle skill materyallerimizi biriktirdik. on taneyi. İyi ki Monster Stone'ları saklamışım. Ya aslında ben M S'den, e, bir şeyler geleceğini düşünüyordum. Yani, e, ekstra bir kazanç olacağını düşünüyordum. İyi ki saklamışım Monster Stone'ları. Çok çok işimize yaradı. Şimdi şöyle skill sayfasını açalım. Skill'imizi bir sıfırlayalım. Açacağımız skill yetmiş skill'i. Buradan skill'e unlock deyip sizden istediği şeyi soruyor. on tane skill materyali, iki tane gold bar. Unlock dediğiniz zaman yetmiş skill'imiz hayırlı uğurlu olsun. yetmiş skill'ini de açtık. Bizi güzel bir yükten kurtardı. Dostlar çantada iki tane Old Flame Ring vardı. Pazar fiyatlarına baktım yedi M civarı. En düşük Old takı da zaten dört buçuk beş M civarındaydı. Dedim kırdırayım. Pazarda satmakla uğraşmayalım. İyi ki de kırdırmışım. İkinci Flame Ring'den skill açma materyali attı. beş M kazanacağımız takıdan yaklaşık bir G B falan kazanacağız şu anda. Süper oldu. Şansımız gerçekten açık. Yani bizim için oyunda musluklar açık durumda. İnanıyorum ki çok güzel şeyler yapacağız bu seride.
Dostlar şimdi on beş tane Black Gem, bir tane Green, bir tane de Blue Gem aldım. Öyle bir fantezisine bunları kırdıralım. Bakalım şansımız güzel diyoruz. Açıldı diyoruz. Gemlerden de bir drop alabilecek miyiz? Şöyle e, Black Gem'den bir tane bir tane kırdırmaya başlayalım. Buradan bir tane takı alırsak çok güzel olur bizim için. Bir unique item de çıkarsa tabi o da ayrı bir güzel olur. Onda bir e, upgrade yaparız, basarız. Murki falan çıkarsa Murki de güzel olur. Yani bir elimize kalkan alırız. Adam falan ko- kovalarsa bizi eğer kaçmak için güzel olur. Ama e, bir tane bir drop alalım istiyorum ya. O kadar konuştuk. Şansımız güzel dedik. Ne oldu? Yanlış şey koyduk. Gelecek ama ya, ben inanıyorum. Buradan bir Eagle Eye alırız biz. Bu şansla, bu gazla. Aha derken bir tane silah geldi. Oasis Staff. Olsun ya, en azından unique aldık yani ya. Almadık demeyiz. Hemen bakalım bir para ediyor mu Oasis yazsak. Aman. Etmiyormuş. Artı yedisini on iki G B'ye koymuşlar. Ice damage. Takmazlar, doğru. Neyse. Ya çıktı ama yanlış item çıktı işte. İyi olmadı bu. Ama alırız dedik yani. Bir unique item alırız dedik. Aldık. En azından boş geçmedik. Onu basarız ya. Upgrade yaparız. Durmasın o. Artı bir olarak yani bu şekilde elli altmış M satmakla uğraşmayız yani. Bir upgrade falan yaparız. Neyse. En azından bir drop almış olduk. Dostlar şimdi şöyle bir çanta hazırladık kendimize upgrade için. Şunları bir upgrade yapalım bakalım neler gelecek.
Dostlar, bir sayfa High Class'tan yedi parça artı altı aldık. dört tane şart, iki tane Raptor, bir tane Rogue Çitin kafalığımız var. Çitin Shell kafalığımız var. Bunları altı olarak satacağız. yediye basmayacağım. E, çünkü paraya ihtiyacımız var. Eksikliklerimizi tamamlamamız gerekiyor. Ondan sonra daha güzel upgrade'ler yaparız. Şimdi bunların bir pazar fiyatlarına bakalım. Ne kadar eder. Dostlar, şimdi geldik pazara. Burada e, pazar fiyatlarına bakıyorum ben. E, Shell yetmiş sekiz M civarındaydı. E, artı altı şartlarda yüz beş M civarında. Aynen, biz yüz on M yüz on M'e koyacağız pazara. Çok en dip fiyattan koymayacağız. Siz de hiçbir zaman en dip fiyattan koymayın. O itemin nasibi varsa satılır. Yani yüksekten koyun. Raptor'un da artı altısı doksan, aynen doksan civarında, seksen altı doksan civarında. Onda yine doksan doksan iki civarından e, pazara atacağız. Dediğim gibi hiçbir zaman en dip fiyattan pazara item koymayın. Şimdi pazarımızı açtık. Şartları yüz ondan koydum. Skill açma materyalimize de şu anda ihtiyacımız kalmadığı için ve piyasa yüksek olduğu için Yani ihtiyacımız da yok açıkçası ama yüz elli M'den yüksek fiyattan koydum. yüz otuz sekiz M civarında falan pazarda ben koydum öylesine. Artı altı Raptor'u doksan altıdan koydum. Çitin kafalı seksen ikiden koydum. Bakalım pazarımızı e, bu şekilde açalım şuraya. Umarım e, hepsi satılır. Dostlar şöyle artı yedi Warrior Chitin Shell No Rebuild. Şöyle set şeklinde on beş G B arkadaş bıraktı bize sağ olsun. Ee, biraz değişiklik yapacağım. Yani göğüslüğü tek e, komple set olarak yapamayacağım büyük ihtimalle hepsini. Artı çitin yapamayacağım için e, öncelikle artı yedi shell ve e, takıları artı birlemeyi düşünüyorum. Elimize para geçtikçe ve uygundan da çitin bulursak da artı sekiz yaparız. Buradan da e, Doctor bu arkadaşımıza teşekkür ederiz. Dostlar anlatmak istediğim şey buydu. Bakın e, skill açma materyali şu anda pazarda en düşük yüz otuz sekiz buçuk M. Ama biz yüz elli M'e koymuştuk. Bakın üç tanesi gitmiş bile. Alalım. Bakın. Ya bu kadar. Ya olabildiğince itemlerinizi öldürmeyin. Minimum fiyattan satmayın.
Dostlar kapanış için klasikleşen mekanımıza tekrardan geldik. Şöyle şu yazıları bir kapatalım. Güncel olarak artı sekiz Raptor'umuz, artı yedi Shell setimiz var. on sekiz G B paramız, özür dilerim yirmi sekiz G B paramız var. sekiz çitinimiz ve artı yedi shell kolluğumuz var. Bunlar satılacak. Şöyle yedi shell sete geçmemin sebebi önce takıları artı birlemek istiyorum. Çitin sete e, bütçemiz yetmeyecek. Parça parça kalacağı için bu şekilde önce shell set sonra takı almayı düşündüm. Aslında dual artı bir Warrior Earring alacaktım ama e, Old Mino'larda geldiği için e, alıp almama konusunda kararsız kaldım. Siz de fikirlerinizi belirtirseniz önce şu takıları al veya bu takıları alırsan senin için daha iyi olur e, diyeceğiniz yorumlar varsa lütfen belirtin. Ben de ona göre takıları almaya başlayacağım. Tekrardan çekiliş kazanan arkadaşlara hayırlı uğurlu olsun. E, İnşallah böyle bol bol çekilişler yapacağız ilerleyen zamanlarda. E, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalda abone olmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere.